Evet arkadaşlar. Su nasıl kullanılır onu tarif edeceğim. Yani çok fazla israf ediyorlar. O şekilde size bir anlatacağım. Şimdi bak suyu nasıl israf ediyorlar. Bak arkadaşlar. Bak suyu açıyorlar böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Abdest alacağım diyelim. Su böyle boşu boşuna akıyor. Su böyle boşu boşuna akıyor. Sonra böyle yapıyorlar. Su böyle boşu boşuna akıyor. Hiç umursamıyorlar. Bak böyle. Su akıyor. İsraf. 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 Hep israftır. Bak israf işte. Bu yanlıştır. Şimdi doğruyu göstereceğim arkadaşlar. Yani nasıl su israf edilir. Yani bak şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Bak su akmıyor şu anda. Bak ne güzel. Bak. Ha, abdestinizi böyle alın. Su akmasın boşu boşuna. Bak. Ha. Bak ne güzel. Ha. Su israf olmuyor. Bak. Herkes böyle yaparsa hiç susuz kalmayız asla. Hiç susuz kalmayız şimdi. Bak. Ayağını yıkayacaksın şimdi. Suyu kes. Ayağını indir. Öbür ayağı. Bak. Bak. Fazla israf etmemek işte ne güzel bir şey değil mi? Kestim. Bitti. Ne güzel. Hep böyle olalım arkadaşlar. Hep böyle olalım. Onun için fazla israf etmeyelim. Yazık. Günah, günah.